Buradan ne gördüğünüzü düşünüyorsanız bir de bizden dinleyin. 350 dönüm sera alanı, 700 kişiye istihdam, yılın 9 ayı binlerce ton üretim. Erzincan Toplu Sera Bölgesi Projesi. Alınan en uzun mesafe atılan ilk adımla başlar. Zamanla hem adım hızlanır hem de o adıma diğerleri eşlik eder. Toprak hisseder bu adımları. Hele ki bu adımlar makus talihini değiştirmek için umutla atılıyorsa daha kıymetlidir. Erzincan Valiliği himayelerinde gerçekleştirilen Toplu Sera Bölgesi projesiyle bu topraklar umut ve bereketin hasadını yapmaya hazırlanıyor. Proje kapsamında ilimizde mevcut 600 dönüm olan sera bölgesi 950 dönüme çıkarılarak Can Erzincan'ın Doğu Anadolu bölgesinde sebze deposu olması yolunda önemli bir adım atılıyor. Kurulacak seralarda üretim yılın 9 ayı devam edecek. Binlerce ton çeşitli sebzenin yetiştirilmesiyle 700 kişilik yeni istihdam oluşturularak bölge insanının refahına katkı sağlayacağız. Bizler bu topraklarda daha yeşil ve daha verimli bir gelecek için çalışmaya devam edeceğiz. Can Erzincan'ımıza hayırlı olsun.